Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Suriye'de on Mart akşamı önemli bir anlaşma imzalandı. S D G'nin lideri Mazlum Abdi, ki Suriye Demokratik Güçleri'nin hani on yıl önce Amerika Birleşik Devletleri tarafından sanki P K K ile işbirliği yapmıyormuş gibi görünmek için kurdurulduğunu biliyoruz. S D G'nin lideri gitti Şam'da Ahmet Şara, Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmaya göre S D G e, Suriye ordusuna katıldı. Başka maddeleri de var anlaşmanın, şimdi ayrıntılarına geleceğiz. Bu ilk bakışta Türkiye'nin baştan beri istediği şey gibi görünüyor. Yani S D G ortadan kalktı e, görünüyor. Tabii fiiliyatta henüz oldu mu olmadı mı bilmiyoruz ama e, en azından bunun sözü veriliyor. Rojava, Rojava diye e, Suriye içinde bir federasyon, bir Kürt federasyonu kurulma işi e, bitti gibi görünüyor. Yani anlaşmaya göre böyle. E, çünkü e, anlaşma maddelerinden biri, şimdi geleceğiz. E, o Rojava bölgesindeki bütün işte sınır kapıları, havaalanları, petrol gaz sahaları filan bunların devlet kontrolüne verileceği öngörülüyor. Oradan çıkarıyoruz. E, bu var. E, fakat bir şekilde Ankara'dan ses çıkmıyor. Bir resmi açıklama, bakın üzerinden yirmi dört saat geçti. E, bu yayının, benim bu kaydı yaptığım sırada henüz bir açıklama Ankara'dan gelmedi. Bunun nedenlerini biraz araştırdım. E, çeşitli kaynaklarımla görüştüm. Şöyle bir ortada e, manzara var. Bir bakalım diyorlar. Yani bu anlaşma e, Türkiye tarafından, Türkiye'nin katkısı çok oldu bu anlaşmanın ortaya çıkmasında, Suriye'de rejim değişikliğine. Ancak bu anlaşma Türkiye tarafından kotarılmış bir anlaşma değil. Peki kim tarafından kotarılmış? Öyle görülüyor ki Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Yani bu e, Amerikan işi bir anlaşma. Ankara'da ihtiyatlı davranıyor, temkinli davranıyor. Bir ne oluyor ne bitiyor bir görelim istiyor. O yüzden böyle bir heyecan e, duyulmuyor. İhtiyatlı iyimserlik konuştuğum e, hani Ankara'daki e, görüştüğüm <laughs> kaynaklar diyeyim, kaynakları veremiyorum biraz, o yüzden ıstırap çekiyorum. Çünkü kimse aman işte bilmem savunma kaynağı da denmesin, işte dışişleri kaynağı da denmesin, o kaynağı da denmesin, bu kaynağı da denmesin. İhtiyatlı iyimserlik denilen şey aslında e, bayağı bir ihtiyat var. Yani iyimserlik de hani inşallah iyi olur anlamında var. Neden böyle? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri işin içine girip ağırlığını koyup e, işi e, bu anlaşma noktasına getirdiği, işi bitirdiği gibi bir tablo var ortada. Çünkü örneğin P K K dışındaki e, Suriyeli Kürtlerin bir örgütlenmesi var mesela, biliyorsunuz Suriye Kürt Ulusal Konseyi E N K S. E N K S diyor ki bizim hiç haberimiz olmadı bir şeyden. Şimdi e, nasıl oldu? Onun biraz e, araştırmasına girelim sizinle beraber. Şimdi Erik Kurilla diye birisi var. Bu e, Orgeneral Amerikalı, Amerikan Merkezi Kuvvetler Komutanı, CENTCOM diye biliniyor. Şimdi onun ben temaslarına baktım. Yani son zamanlardaki temaslarına baktım. Şimdi e, bu Erik Kurilla yirmi altı Şubat'ta, yirmi altı Şubat'la iki Mart arasında sırasıyla Mısır, Ürdün, Suriye ve İsrail ziyaretlerinde bulunmuş. Bu ülkelere gitmiş. Hem e, işte e, Orta Doğu ve hani geniş Orta Doğu şeyin sorumluluk alanı CENTCOM'un merkezi aslında Florida'da ama bölgedeki merkezi Katar'da. Şimdi burada Mısır, Ürdün, Suriye, İsrail'de görüşmüş yirmi altı Şubat iki Mart arasında. Sonra dört Mart'ta dört Mart'ta Rakka'ya gitmiş. Rakka işte bu hani Rojava diye Suriye'deki P K K ve Amerika Amerika korumasında P K K güdümündeki hani bölge e, Rojava. Oraya gitmiş. Oradan da e, Mazlum Abdi ile beraber şeye gitmişler. IŞİD'çilerin, DAEŞ'lilerin tutulduğu e, hani Türkiye sınırına da yakın, Türkiye-Irak sınırına yakın bu El Hol e, diye ve orada birkaç kamp daha var. Orada binlerce binlerce DAEŞ'li, IŞİD'li tutuluyor. Hatta sizle daha önceki yayınlarımızda paylaşmıştım. Ee, <clears throat> P K K hep diyordu ki ya tamam biz oradan gidersek, eğer Amerikan askeri giderse bu IŞİD'çiler bütün dünyaya tekrar dağılır, dünyayı dar eder diyordu. Orada incelemelerde bulunmuş. Sonra beş Mart'ta hemen ertesi günü, yani Mazlum Abdi ile buluşmuşlar. Onun ertesi günü tekrar beş altı Mart'ta İsrail'e gitmiş. İsrail'de bütün silsile komutanlarla, Savunma Bakanı'ndan tutun da işte Genelkurmay Başkanı'yla görüşmüş. Oradan Ürdün'e geçmiş. altı yedi Ürdün'de, yedi sekiz Suudi Arabistan'da. Hep bölgeyi konuşuyor. Suriye konuşuluyor. E, İsrail konuşuluyor. E, sonra e, dönüyor tekrar karargahına. Bakıyoruz e, iddialara göre bir helikopter, yani tekrar Mazlum Abdi ile görüşüyor ve iddialara göre bir helikopter tam da şeyin sırasında, yani bu hani Lazkiye'deki hani Aleviler öldürülüyor, Türkiye'den tepkiler geliyor, Cumhurbaşkanı şey diyor işte biz telkinlerde bulunuyoruz Suriye yönetimine, yapmasınlar bunları, birlik beraberlik herkesi kapsasın bir yönetim dediği zaman bir helikopterle şey e, Mazlum Abdi Şam'a getiriliyor. Şam'da işte bu anlaşma e, imzalanıyor. Güzel değil mi? Güzel. Yani O yüzden işte Ankara e, diyor ki ben abi şunun bir sonuçlarına bakayım. Ben şunun bir sonuçlarına bakayım diyor Ankara. Yani ihtiyatlı iyimserlik bu. Yani evet e, şeyler işte S D G'yi Amerika kurdu, Amerika dağıttı. on yıl önce Amerika kurmuştu. Şimdi hadi bakalım Suriye ordusuna katılın dedi. Peki Suriye ordusuna nasıl katılacaklar? Örneğin konuştuğum kaynaklardan biri diyor ki Irak'ta benzerini yaptılar. Irak'ta İran yanlısı, İran güdümündeki Haşdi Şabi militanları güya Irak ordusuyla bütünleşti, katıldı. Ama biz bunun bir bütünleşme olmadığını, bir eklemlenme olduğunu görüyoruz. Modüler bir şekilde orada duruyorlar. İstedikleri an ayrılabilirler, istedikleri an Irak ordusuyla tekrar savaşa girebilirler. Böyle olacak mı olmayacak mı bakacağız diyor. Yani S D G'lilerin hani Suriye ordusuna katılması, katılması e, ilginç olacak. Yani orada e, acaba şey mi e, bu e, katılım e, modüler bir katılım olacak mı? Yani hep diyorduk ya Hamidiye alayları gibi Osmanlı zamanında. Hani orada bir e, Rojava taburu mu mesela, Kürt taburu mu ya da Tugayı mı olacak filan. İlk bakışta verilen izlenim öyle olmayacağı yolunda. Öyle olmayacağı yolunda. Ama işte Ankara'da bunu bir görmek istiyor. Acaba kendi S D G kendi emir komuta zinciri içinde mi şeyde yer alacak? Ee, e, Suriye ordusu içinde yer alacak. Yoksa hakikaten e, kar, yani karılacakmış. Kar, e, birbirleriyle karışacaklar mı? Emir komuta zinciri bakımından da Suriye ordusuna mı bağlı olacaklar? Bu bir. İkincisi, şimdi S D G içinde hep diyorlardı ya, yani ya Suriyeli de var, Iraklı da var, Türk de var, İranlı da var filan neyse. Onlar ne olacak? Tamam, bunlar Suriye ordusuna katıldı. Suriye vatandaşı olan S D G'liler Suriye ordusuna katıldı diyelim. Peki orada Türkiye'den gidenler ne olacak? Irak'tan gidenler ne olacak? Onlar da mı Suriye ordusu adına savaşacak? Size alın bir soru işareti daha. İşte o yüzden bir bekleyelim diyor Ankara. Yani bu e, Suriye'deki Amerikan işi barışın ne sonuçlara yol açacağını bir bekleyelim diyor. Şimdi bu şu maddelere sizinle gelmek istiyorum. Önemli. Bazı maddeler diğerlerinden daha önemli. Şimdi sekiz maddelik bir anlaşma. sekizinci maddesi e, uygulama gibi. Orada da diyor ki bu yıl sonuna kadar tamamlayacağız biz bunu. Hemen de değil. Yani mesela Amerikan askerleri bunun sonucunda çekilebilirler Suriye'den. Ama orada duruyorlar ve çekilecekleri yolunda da Trump'tan bir beyan gelmiş değil. Hani ilk başta. Yani katılmalar başladı mı Suriye ordusuna S D G'den, onları da görmedik ama ben şu maddelere gireyim, sizle beraber bakalım. Bir, tüm Suriyelilerin siyasi süreçte temsil edilme ve devlet kurumlarına katılım hakkı.
Dini ve etnik kökenlerinden bağımsız olarak liyakat esasına göre güvence altına alınacaktır. Bu olumlu bir madde. Bu olumlu bir madde. Çünkü Amerikalılar Irak'ı işgali, Irak işgali sırasında bunun tersini yaptılar. Şu kadar, şu görevler Kürtlere, şu görevler Şiilere, şu görevler Sünnilere dediler. Irak'ın canını okudular. IŞİD diye, DAEŞ diye bir hareket işte bu koşullar altında Irak'tan çıktı. Yani burada şimdi onu yapmayacakları anlaşılıyor. Yani görünüşte bu olumlu bir madde. <clears throat> İki, Kürt toplumu Suriye devletinin asli bir unsuru olarak kabul edilecek ve vatandaşlık hakları ile anayasal hakları güvence altına alınacak. Şimdi bu ne anlama geliyor? E, ne var bunda diyebilirsiniz. Ya e, Suriye'deki Kürtler onlarca yıldır Esad döneminden başlayarak vatandaşlık hakları yoktu. Vatandaş sayılmıyorlardı. Suriye kimliği alamıyorlardı. Bu büyük bir şeydi. Hatta bu iç savaş çıkmadan önce hatırlayanlarınız çıkabilir ya da hani dönüp bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Erdoğan'ın Beşar Esad'la hani kardeşim dediği dönemde filan Beşar Esad'la görüştüğü maddeler arasında ilk sıralardaydı bu. Suriye'deki Kürtlere de vatandaşlık hakkı verilmesi. Şimdi bunun sağlandığını görüyoruz. Bu da olumlu bir şeydir. Üç, Suriye topraklarının tamamında ateşkes sağlanacaktır diyor. Yani bu tamamında lafı önemli. Sadece şu bölgede, sadece bu bölgede değil diyor. Tamamında. Dört, Kuzeydoğu Suriye'deki parantez içinde Rojava tüm sivil ve askeri kurumlar Suriye devlet yönetimi çevresi, çerçevesinde entegre edilecek. Sınır kapıları, havaalanları, petrol gaz sahaları devlet kontrolüne alınacaktır. Şimdi burada da e, ilk bakışta gayet olumlu bir tablo var. Çünkü Suriye'nin gaz yataklarının, petrol yataklarının, petrol yataklarının yüzde doksanı, gaz yataklarının da yüzde altmış falan gibisi e, tamamen e, hani P K K'nın kontrolü altındaydı. Y P G'nin, P Y D'nin yani S D G diye e, şey yapılıyordu ama onun kontrolü altındaydı. Şimdi devlet kontrolüne alınacaktır. Devlet adına onlara tekrar bu arkadaşlar mı bakmaya devam edecek? O artık Suriye devletinin e, sorunu e, diyelim. Fakat sınır kapıları önemli. Şimdi mesela Irak'la da var. Irak'ta da bir e, Irak Kürdistan bölgesel yönetim var. Habur kapısından karayoluyla girmek e, istediğinizde Irak'a orada peşmergeleri görüyorsunuz. Şimdi böyle bir şey olacak mı olmayacak burada? E, İlk bakışta olmayacağı görünüyor ama uygulamada ne olacak? İşte Ankara diyor ki biz buna da bir bakmamız lazım. Beşinci madde. Tüm Suriyeli mültecilerin kendi şehir ve köylerine geri dönüşü güvence altına alınacak ve korumaları Suriye Devleti tarafından sağlanacaktır. Şimdi bu Türkiye'nin aslında istediği bir şey bu uygulanırsa. Neden? Çünkü e, şeyde hani Türkiye'ye göç ettiklerinde e, ve orada e, şeyler hani diyelim Kürt bölgesinde, Rojava bölgesinde e, evlerine dönebilecekler mi? Artık evlerinde başkaları mı oturuyor? Çünkü şöyle iddialar da vardı biliyorsunuz. Yani Irak'tan, Irak Kürt bölgesinden e, nüfus transferi buralara olmuştu. Çünkü Rakka tarihi bir Arap şehri. Yani Rakka'da Kürt nüfus azınlıkta sayılabilirdi. Şimdi her taraf e, hani Kürtler yerleşti. Böyle bir nüfus transferi e, de oldu. Şimdi diyor ki herkes, yani ben öyle anlıyorum, herkes evine, köyüne dönüp kendi evinde e, yaşayabilecek. Bu Türkiye açısından önemli bir şey eğer uygulanırsa. Altı. Suriye Devleti Esad rejiminin kalıntılarıyla ve ülkenin güvenliği ile birliğini tehdit eden unsurlarla mücadelede desteklenecektir. Şimdi bu madde işte Ankara'nın e, canını sıkan maddelerden biri diye tahmin edebiliriz. Çünkü diyor ki unsurlarla mücadelede desteklenecektir. E hani birlikteydiler? Hani birlikteydiler. Ne demek desteklenecek? Yani burada demek istiyor ki işte e, Esad güçleri filan tekrar bir şey yaparsa, ayaklanırsa, bilmem bir şey yaparsa onun Suriye ordusunun şeyini destekleyecekmiş. Kim destekleyecek? Hani birlikteydi artık. Şimdi bu madde, bu altıncı madde bir şey. Hani orada bir ciddi soru işareti var. Yedi, bölünmeye yönelik çağrılar, nefret söylemi, toplumda ayrışmayı körükleyen girişimler reddedilecektir. Mantıklı bir şey yani. Sekizinci maddede işte yıl sonuna kadar uygulanacaktır diye uygulama maddesi. Dediğim gibi bazı maddeler e, hani Türkiye'nin e, işine yarayabilecek e, maddeler, bazı maddeler ciddi soru işareti. Özellikle bu hani mücadelede desteklenecektir şeyi e, hani Irak örneğindeki gibi e, Suriye ordusuyla bütünleşme değil, onunla eklemlenme e, şeyini taşıyor, akla getiriyor. E, bu, bu, bu tabloda Ankara'nın aslında e, ihtiyatlı iyimser, temkinli sessizliği ilk aşamada e, manidar. Çünkü bu aynı zamanda hani ya bu işi de biz yaptık, kotardık e, deme önünde engel. Yani öyle olmadığını gösteriyor bize. Öyle olmadığını gösteriyor bize. Suriye'de bir e, hani tırnak içinde barış, Amerikan barışı sağlanmış görünüyor ama Ankara temkinli, ne olup ne biteceğini görmek istiyorlar. Örnek olarak da şu e, veriliyor, verilen örneklerden biri de şu. Hani Öcalan silah bırak dedi, kendini feshet dedi. Bunlar hala zamanla oynuyorlar. Hala ortada bir şey yok e, anlamında. E, DEM Parti'den de öyle çok mutlu bir e, görüntü yok. Onların da biraz e, ters köşede kaldığı anlaşılıyor. Açık söylemek gerekirse. Yani Tuncer Bakırhan sorulduğu zaman e, konuştu, bir şeyler söyledi. E, ama böyle hani Rakka'da gördüğümüz gibi şenlikli bir havada e, ortada yok. E, Amerika Birleşik Devletleri kendi oyununu oynuyor. Orta Doğu'da kendi oyununu oynuyor.
E, anlaşılan İsrail'i de arkadaş orada Kürt devleti kurdurup şimdi beni Türklerle karşı karşıya getirme gibi bir söylem kullanıldığı, onların da orada enterne edildiği anlaşılıyor. Sonra da işte e, Mazlum Abdi, hadi arkadaş on yıl önce sana kurdurmuştuk, harç bitti, yapı paydos, sen şimdi e, Şara'yla git bir anlaşmanı imzala diye. Şara da e, ne yapacak? Şara'nın önümüzdeki programında Avrupa Birliği'ne gidip orada Avrupa Birliği Konseyi'nde adeta Avrupa'ya meşruiyetini tam olarak e, göstermiş olacak. Avrupa onun meşruiyetini tam olarak tanımış olacak. Suriye'deki son durum bu. Özetlersem tekrar Amerikan işi bir barış gibi görünüyor. Ankara sonuçlarının ne olacağını merakla bekliyor. İhtiyatlı bir iyimserlik içinde kendi ifadelerine göre. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.